Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Finans Kafası portalında yayınlanmış bankacılık sisteminin burada sektör olarak ifade ediliyor. Niçin kurulduğunu, onun global anlamda nasıl işlediğini ifade ediyor. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah, Bismillah ve ehallallahul bey'a ve harramer riba. Allah alışverişi helal, faizi haram kıldı buyuruyor. İnsanların aldandığı nokta ticaret ile faizi birbirine karıştırması. Batılı ekonomistin ifadesiyle faiz malı kahreder diyor Max Weber. Yine Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şayet faizcilik işlemlerini bırakmazsanız bilin ki Allah ve Resulü size harp ilan etmiştir. فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Burada global anlamda bankaların niçin kurulduğunu ve nasıl işlediğini bizzat birinci ağızdan dinleyelim.
Wags, you ever get tired of working for a living?
Every damn day. But I've got a nasty addiction called money, so I do what I do. You?
No, never. Until today. You know, they call us traders gamblers. The world economy is just one big casino, fueled by a giant debt bubble and computer-driven derivatives. There's only one thing better than being a gambler in a casino.
That's being the house.
That is right. There's a systemized machine out there, sucking capital from localities and injecting it into the global markets where it can be used to speculate and manipulate. And if something goes wrong, there are bailouts and bail-ins, federal aid and easing, where the government doesn't hunt you down, but instead gives you a nice soft net to land in.
That's your answer to the fireside chat. You want to become a bank.
I want to become a bank in order that I don't have to.
In order to rob it?
Evet, sonuç asırlar sonra Kur'an-ı Kerim'in ifadesinin bir batılı milyarder tarafından ifadesi. Allah Teala on beş asır önce o dönemdeki insanların alışverişle faizi birbirine karıştırmaları, ikisini bir gibi görmelerinden dolayı onları kınarken faiz işlemlerini bırakmayanların akıbetini bu videodan önce ifade ettiğimiz gibi Allah ve Resulünün kendilerine harp ilan ettiği kişiler olarak takdim ediyor. Allah akıbetimizi hayreylesin. Yani global anlamda faizcilik işlemlerinin nasıl yürüdüğünü ifade ediyor. Yani devlet diyor sizi takip etmez. Yumuşak bir yere yönlendirir ve en sonunda yani sizin düşeceğiniz durum burada da ifade edildiği gibi bataklıktır. Yani ez cümle ticaret ile faizin birbirine karıştırılması ne kadar yersiz ve anlamsız olduğu ifade ediliyor. Allah'ın hikmetine bakın ki belki yarım saat olmadı. Yusuf el-Karadavi'nin Fetvalar kitabından yedi cilt olarak yayınlanmıştı. Burada izlediğimiz hadisenin bir nevi bizzat merhum vefat etti. Allah rahmet eylesin. yirmi altı Eylül iki bin yirmide rahmeti Rahman'a kavuştu.
Biz onun ardından yaklaşık yüz elliye yakın eserinin de hem Türkçe'ye çevirisi hem Batı dillerine tercümesi olarak tespitlerini yaptığımız ortalama yüz elli eserinden bahsediliyor. Biz yüz otuz sekiz tanesinin Arapça, Türkçe'ye çevirisi ve Batı dillerine tercümesi olarak tespit etmiştik. Fetvalardan sadece belki bu videoyu seyretmeden on dakika önce çok uzun bir fetva, on iki sayfa yaklaşık benim kaydıma göre uzun bir mektup yazıyor bir zat ve en dikkat çekici, acaba ben Yusuf el-Karadavi mi buna karşılık veriyor diye düşünmüştüm. Soruyu soran aslında sorunun sonunda kendisinin ruhsal problemleri olduğunu ifade ediyor ve hiçbir tabibin de bu ruhsal problemlere cevap veremediğini ifade ediyor. Fetvanın sonunda ruhsal problemlerin çözümünün Kur'an okumakla halledilebileceğini de Yusuf el-Karadavi öğütlüyor. O on iki sayfanın içinde alemi İslam'ın bugün içine düştüğü sıkıntıları anlatırken bir nevi İslami olmayan düzenlerle birlikte çalışmanın Müslümana ne kadar zarar verdiğini ifade ediyor. Hatta iki hususu ben daha önceki derslerimde de sık sık ifade etmiştim. Kardeşlerimiz Din İşleri Yüksek Kurulu'na verdiğimiz vergilerin zekat yerine geçebileceğim durumunu soruyorlar. Ve asla Din İşleri Yüksek Kurulu buna cevaz vermiyor. Kurulun verdiği fetvanın illeti bu zorunlu alınan, örneğin emlak vergisi bu ayın sonunda yatırılması gereken zorunlu bir vergi. Siz o vergiyi yatırmadığınız anda devlet kamu yani amme alacakları kanununu, mevzuatını işleterek faiziyle yıllar sonra da olsa sizden tahsil ediyor. Biz de aynı kanaati paylaşıyor ve asla verilen vergilerin kesinlikle zekat yerine sayılamayacağını yıllardır söylüyorduk. O fetvada da karşımıza çıkınca biraz mutlu olduk. Global anlamda dünyanın müftüsü denilen Yusuf El-Karadavi'nin de bu videoyu izlemeden önce okuduğum fetvası da aynı minvalde. Devletin kamu yararı için aldığı vergi asla zekat yerine geçmez cevabıydı. Ve asla bu toplumda bankacılık sisteminin kendi verdiği fetvayla tecviz edilemeyeceği yöndeydi. Allah'ın hikmetine bakın ki bir milyarder sanki fetvayı bizim ağzımızdan almış da o şekilde konuşuyor gibi faizcilik sisteminin bir kumarbazın ifadesiyle kumarhaneye benzediğini bizzat ifade etti. Hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Faizin asla Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle ve hadisleriyle ortaya çıkan fetvalarla tecviz edilemeyeceğini bir milyarderin ağzıyla da dinlemiş olduk. Bunlara gerek var mı? Maalesef insanlar popülizm denilen hadiseyi daha ziyade ön plana çıkarıyor. Asırlar önce Rabbimizin ve Resulünün açıkladığını maalesef bir popülizm yapan zatın sözleri kadar itibar etmiyor ya da kulağına küpe olarak almıyor. İşte hem Kur'an'dan ayetler hem hadislerden bir nevi süzülen Yusuf el-Karadavi'nin fetvası.